Merhabalar, değerli Rüya Yorumu TV izleyicileri. Ben Rüya. Bugün en çalışkan ve bereketli rüya konusunu sizlerle paylaşacağım. Rüyasında arı gördüğünü söyleyen kaç kişi var aramızda? Bu soruya eminim birçoğunuz heyecanla evet diyeceksiniz. Arı rüyaları en çalışkan ve üretken anlamlar taşıyan rüya türlerinden biridir. Arı, doğanın en çalışkan ve organize yaratığıdır. Hiç durmadan çalışır, bal üretir ve çiçekleri tozlaştırarak doğanın döngüsünü sürdürür. Rüyalarda arı görmek, çalışkanlık, üretkenlik, takım çalışması, bereket ve tatlı kazançları simgeler. Arılar aynı zamanda sosyal örgütlenme, disiplin ve kolektif başarının en güçlü temsilcileridir. Bu küçük ama güçlü yaratık, büyük işlerin nasıl başarılacağını bize öğretir. Rüya Yorumu TV'nin bu özel programında arı görme rüyalarının 6 farklı türünü ve çalışkanlık mesajlarını detaylıca inceleyeceğiz. Bu program sonunda gördüğünüz arı rüyasının size hangi üretkenlik ve bereket mesajını verdiğini tam olarak anlayacaksınız. İlk olarak en üretken türden başlayalım. Arı kovanı görme rüyaları. Rüyanızda çalışkan arılarla dolu kovan gördüyseniz, bu takım çalışması, organize olma ve kolektif başarının müjdesidir. Kovan, düzenli çalışmanın meyvesini simgeler. Arı kovanı görmek ne anlama gelir? Takım çalışması yapacaksınız, organize projeler başlayacak, kolektif başarı elde edeceksiniz. Düzenli çalışma meyvesini verecek. Hacer Hanım'ın rüyası çok etkileyiciydi. Büyük bir arı kovanının içinde binlerce arının çalıştığını görüyordu. Her arı görevini biliyordu ve uyum içindeydi. Çok büyülü bir organizasyondu. O dönem iş yerinde projeler yarım kalıyordu, kimse işbirliği yapmıyordu. Rüyası ona takım çalışmasının önemini gösteriyordu. Arkadaşlarını organize etti ve birlikte büyük başarı elde ettiler. Arı kovanı gördüyseniz takım çalışmasına odaklanın. Organizasyon kurun. Şimdi en tatlı türden bal toplama rüyalarına geçelim. Rüyanızda arıların bal yaptığını, bal topladığınızı gördüyseniz, bu emek karşılığında elde edeceğiniz tatlı kazançların ve bereketin işaretidir. Bal toplama ne anlama gelir? Emeklerinizin tatlı meyvesi gelecek. Uzun vadeli kazançlar elde edeceksiniz. Sabırlı çalışmanın karşılığını alacaksınız. Bereketli dönem yaşayacaksınız. Mehmet Bey'in tecrübesi çok umut vericiydi. Kovanlardan altın gibi bal akışını gördüğünü anlatıyordu. Bal çok temiz ve lezzetliydi. Hiç bitmiyor gibiydi. O dönem uzun süredir bir projede çalışıyordu ama sonuç alamıyordu. Rüyası ona sabırla devam etmesi gerektiğini söylüyordu. Gerçekten de uzun çabasının karşılığını aldı ve çok büyük kazanç elde etti. Bal toplama gördüyseniz sabırla çalışmaya devam edin.
Tatlı sonuçlar gelecek. En hızlı türlerden biri çalışan arı görme rüyalarıdır. Rüyanızda çiçekten çiçeğe uçan çalışan arılar gördüyseniz bu aktif dönem, üretkenlik ve sürekli hareket halinde olmanın işaretidir. Çalışan arı görmek ne anlama gelir? Çok aktif dönem geçireceksiniz. Üretkenlik seviyeniz yüksek. Sürekli hareket halinde olacaksınız. Verimli çalışmalar yapacaksınız. Ayşe Hanım'ın rüyası çok canlıydı. Bahçede çiçeklerde çalışan arıları izliyordu. Arılar çok hızlı ve verimli çalışıyordu. Hiç durmuyordu. Çok etkilenmişti. O dönem tembelleşmişti, motivasyonu düşmüştü. Rüyası ona harekete geçmesi gerektiğini söylüyordu. Günlük planlar yaparak çok aktif olmaya başladı. Üretkenliği çok arttı. Çalışan arı gördüyseniz tempoyu artırın. Aktif olmanın zamanı geldi. Şimdi dikkatli olunması gereken arı sokması rüyalarından bahsedelim. Rüyanızda arı tarafından sokuldunuz, bu aşırı çalışma uyarısı ve dengeyi koruma mesajıdır. Arı sokması ne anlama gelir? Aşırı çalışıyorsunuz. Dinlenme ihtiyacınız var. Dengeyi korumalısınız. Sınırlarınızı belirleyin. Fatma Hanım'ın rüyası çok uyarıcıydı. Arı tarafından elinden sokulduğunu, acı çektiğini görüyordu. Eli şişmişti ama önemli bir ders almıştı. O dönem gece gündüz çalışıyordu, dinlenmiyor, hiç ara vermiyordu. Rüyası ona bu durumun sağlıksız olduğunu gösteriyordu. Çalışma düzenini ayarladı ve denge kurdu. Arı sokması gördüyseniz temponuzu ayarlayın. Dinlenme zamanı ayırın. En büyüleyici türlerden biri kraliçe arı görme rüyalarına geçelim. Rüyanızda kraliçe arı gördüyseniz bu liderlik, yöneticilik ve özel konumda olmanın işaretidir. Kraliçe arı görmek ne anlama gelir? Liderlik pozisyonuna geleceksiniz. Yöneticilik yapacaksınız, özel bir konumda olacaksınız. Başkalarına rehberlik edeceksiniz. Hasan amcanın rüyası çok etkileyiciydi. Büyük ve güzel kraliçe arının kovandaki yerini gördüğünü anlatıyordu. Tüm arılar ona saygı duyuyordu ve koruyordu. O dönem iş yerinde terfi beklemekteydi ama emin değildi. Rüyası ona bu fırsatın geleceğini söylüyordu. Gerçekten de üst düzey yönetici pozisyonuna getirildi. Kraliçe arı gördüyseniz liderlik zamanınız geldi. Sorumluluğu üstlenin. Son olarak en bereketli rüya türü olan arı çiftliği kurma rüyalarından bahsedelim. Rüyanızda arı çiftliği kurduğunuzu, arıcılık yaptığınızı gördüyseniz, bu uzun vadeli yatırım ve sürdürülebilir gelir müjdesidir. Arı çiftliği kurmak ne anlama gelir? Uzun vadeli yatırımlar yapacaksınız. Sürdürülebilir gelir kaynakları yaratacaksınız. Sistemli çalışma düzeni kuracaksınız. Passive income elde edeceksiniz. Zeynep Hanım'ın rüyası çok cesaret vericiydi. Kendi arı çiftliğini kurduğunu, çok sayıda kovanı olduğunu görüyordu. Arılar çok verimli çalışıyor, sürekli bal üretiyordu. O dönem emeklilik için yatırım arayışındaydı. Rüyasından sonra araştırma yaptı ve emlak yatırımına başladı. Sürekli kira geliri elde etmeye başladı. Arı çiftliği gördüyseniz uzun vadeli düşünün. Sürdürülebilir sistemler kurun.
Arı rüyalarında arıların sayısı, davranışları ve sizinle olan ilişkileri çok önemlidir. Ayrıca arılara karşı hisleriniz de rüyanın anlamını belirler. Hayranlık mı, korku mu hissettiniz? Bu rüyalarda genellikle çalışkanlık, üretkenlik ve takım ruhu duyguları yaşanır. Arı rüyaları, organize çalışmanın gücünü ve kolektif başarının önemini hatırlatır. Değerli Rüya Yorumu TV izleyicileri, bugün arı görme rüyalarının 6 farklı türünü inceledik. Unutmayın, arı rüyaları genellikle çalışkanlık, üretkenlik ve takım çalışması mesajları verir. Bu rüyalar, organize olmanın ve sabırla çalışmanın değerini gösterir. Sizden ricam, yorumlara gördüğünüz arı rüyalarını yazın. Nasıl arılar gördünüz? Nasıl hissettiniz? En çalışkan arı rüyalarını gelecek çarşamba günkü özel programımızda yorumlayacağım. Gelecek pazartesi Rüya Yorumu TV'nin yeni programında rüyada kedi görmek konusunu inceleyeceğiz. Kedi rüyaları bağımsızlık ve sezgi hakkında ne mesajlar veriyor? Beraber keşfedelim. Rüya Yorumu TV'yi beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve zili açmayı unutmayın. Rüyalarınızın size çalışkanlık gücü vermesi dileğiyle pazartesi günü görüşmek üzere.